Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizce bu ne? Belli oluyor zaten, oyun konsolu ama nasıl bir şey? Şuradan açıyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan açıyoruz. Bu arada sekiz yüz lira verdim ben buna. İngilizce veya Çan Çin Çonca yazıyor. Buradan aşağı ve start diyorum. Burada dört yüz tane oyun var. Bu arada gerçekten dört yüz tane oyun var. Burada ilk başta Mario Mario falan var işte. Buna basıyorum ve Super Mario Bros yazıyor. Oyna diyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Şuna zıplıyorum. Ha bu arada kalitesiz gözükebilir şu an kameradan. Benim kamera biraz kalitesiz. Normalde gerçekten çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu an tek elimle oynadığım için hiçbir şey yapamıyorum. Heh. Bir de diyelim iki kişi oynamak istiyorsunuz. Al sana yanında kumanda. Bu arada bunu direkten şey yapamıyorsunuz, böyle kumandayla oynama yapamıyorsunuz. iki saniye. Yani şey şey yapamıyorsunuz. Diyorsunuz ben kumandayla oynayayım bari. Böyle ekrandaki tuşlara basmadan basarak oynamayayım. Öyle yapamıyorsunuz. Sadece iki kişilik oynayacaksanız. Bir de televizyona bağlayabilirsiniz. Ben normalde bağlayabilirim de şu an içeri gitmeyeceğim. Şöyle buradan da yapabiliyorduk sanki. Yok. Ha, sadece şey içinde doğru. Geliyorum buradan. Super Mario Bros diyorum bak. Şurada bir şey var. Bunu aşağı indirdim. İki kişilik oynuyorum şu an. Yani ilk başta normal Mario, sonrasından bu öldüğünde Luigi oynuyor bakın. Şu an öldüm. Sıra Luigi'ye geldi bakın. Şu an hareket ettiremiyorum. Alıyorum kumandayı. Şu an kumandayla oynuyorum. Diyelim, diyelim öldüm. Bu sefer Mario'ya geçiyor. Yani ölmeden birbirimize karşı oynuyoruz. Televizyona bağlayınca daha kolay oluyor bu arada böyle oynamak işte. Evet. Gerçekten dört yüz tane oyun var ve hakikaten e, güzel. Ha, bu arada şarj olabiliyor. Şuradan bataryası var. Şöyle. Şu tür bir batarya.
Yani ne diyeyim işte. Batarya çok da ucuz değil. Çok ucuz değil ama ucuz işte yani. Ama yani bir saat götürüyor mu götürüyor. Yani alınır mı alınır. İnternet falan gittiğinde televizyona bağlarsın falan, oynarsın işte arkadaşınla falan. Bir arkadaşın eve geldi. Al al. Ama bunu nereden aldım? Ben bir yere gittiğimde almıştım. sekiz yüz lira zaten kendisi. Ve gerçekten sekiz yüz liranın hakkını vermişler ama biraz daha pahalı olmuş. Yani güzel.